İsmail, hayırlı olsun. Ee, Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra, e, transferin gerçekleştikten sonra e, bazı e, videolar e, sosyal medyada yer almaya başladı, sen de biliyorsun.
Teşekkürler. Hı hı. Hı hı.
E, taraftarların, Fenerbahçe taraftarlarının e, bu videolar nedeniyle aslında biraz kırgınlığı var. Fenerbahçe taraftarlarının gönlünü nasıl almayı düşünüyorsun? Ve onlara bir mesajın olacak mı?
Evet. Sizler de e, takdir edersiniz ki camialar arasında büyük bir rekabet var. Bizler profesyonel futbolcular olarak bazen e, isteğimiz doğrultusunda hareket edebiliyoruz. E, ama bu profesyonelliğin içerisinde bu durumlara çok fazla alet olunmaması gerekiyor. E, neticesinde bu bir şampiyonluk kutlamasıydı. E, içerisinde e, benim de aralarında olduğum bir ortamda benim ismime atfedilen bir tezahürat söylendi. E, böyle bir görüntünün içerisinde olduğumdan e, istemediğim bir şekilde olduğum için üzüntülüyüm. Fenerbahçe e, taraftarlarının, camiasının kırıldığını biliyorum. Ama beni tanıyan herkes, karakterimi bilen herkes benim nasıl bir insan olduğumu bilir. Neyi, ne niyetle yaptığımı da herkes bilir. Benim içimde hiçbir zaman kötülük olmaz. Bunu Fenerbahçeli arkadaşlarım da zamanında bilir. Başka kulüpteki arkadaşlar da. Neticesinde böyle bir durumdan rahatsız oldum açıkçası ben de. Çünkü profesyonel futbolcular olarak böyle durumlara çok fazla düşmemek gerekiyor. Fenerbahçe camiasından böyle bir durumda olduğum için özür diliyorum. Ama bundan sonra Fenerbahçe forması için mücadele edeceğim. Ee, bunun herkesin bilmesini istiyorum. Ee, bu forma için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Onlara yaşatacağım güzelliklerle beni anmalarını rica ediyorum.
Emre Mor çok güzel hareket. Bir de vuruş Mehmet Topal. Haydi Gökhan. Arda Turan. A Milli Futbol Takımı.